Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz haritalarda uzunluk hesaplamaları. Haritalarda uzunluk hesaplamalarını yapabilmemiz için bizim için 3 temel faktör var. Birincisi gerçek uzunluk denen bir tanımımız var. İkincisi harita uzunluğu ve üçüncüsü ölçeğin paydası. Arkadaşlar, formülümüzde bu terimleri yerleştireceğiz. Gerçek uzunluğu, harita uzunluğu ve ölçeğin paydası. Arkadaşlar, bizden eğer gerçek uzunluğu isterse, gerçek uzunluğu istediği zaman gerçek uzunluğun üzerini kapatıp yan yana bulunan harita uzunluğu ve ölçeğin paydasını çarpacağız. Dolayısıyla gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Ya harita uzunluğunu isterse bizden arkadaşlar ne yapacağız? Harita uzunluğunun üzerini kapatacağız. Gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası olarak karşımıza çıkacaktır. Yani gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Ölçek paydasını istediği zaman veya ölçeği istediği zaman arkadaşlar ne yapacağız? Ölçeğin üzerini kapatıp gerçek uzunluk bölü harita uzunluğu olarak formülümüzü yazacağız. Şimdi arkadaşlar, bizim için önemli olan şu formüllerin ezbere olarak bilinmesi ve arkadaşlar bunlardan sonra bizim için gerçek uzunluk yani kilometreyi hektometreye, hektometreyi dekametreye, dekametreyi metreye vesaire gibi dönüşümleri yapabilmemiz için uzunluk birimlerini bilmemiz gerekiyor. Nedir bizim bu uzunluk birimleri? En yukarıda bulunan kilometre arkadaşlar. Daha sonra hektometre, daha sonra dekametre, dam diye yazılır arkadaşlar. Ve daha sonra metre, sonrasında desimetre, santimetre ve milimetre olarak karşımıza uzunluk birimleri çıkmakta. Daha çok harita uzunluk hesaplamalarında kullandığımız uzunluklar kilometre ve santimetre kullanılmakta. Yani arkadaşlar bakın, şu çevirmeleri iyi bilmemiz gerekiyor. Bu merdiven basamaklarında bulunan uzunluk birimlerini iyi bilmemiz gerekiyor. Örnek verecek olursak arkadaşlar şöyle 5 kilometre eşittir soru işareti santimetre olarak karşımıza çıkarsa ne yapacağız? Arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru indiğimiz zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kesinlikle 0 ekleyeceğiz. Yani 5 kilometre eşittir 5'imizi yazıyoruz ve kilometreden santimetre gelebilmek için şuradan 1, 2, 3, 4 ve 5 basamak aşağı indiğimiz için yanına 5 0 ekliyoruz. Yani 5 kilometre eşittir 500 bin 5 milyon olarak karşımıza çıkmakta. Tersine bir işlem yaptığımız zaman da kırmızı kalemle yazayım. 2 milyon santimetre eşittir soru işareti kilometre. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? 2 milyon santimetre Eşittir. Tam tersi olduğu için santimetreden kilometreye gideceğiz. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 ve 5 basamak yukarı çıktığımız için 5 sıfırımızı sileceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani arkadaşlar 2 milyon santimetre eşittir bizim için 20 kilometre olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili 3 örneğimizi çözeceğiz sizlerle birlikte. Birinci örneğimizde 1 bölü 300 bin ölçekli bir haritada 5 santimetrelik olan uzaklık gerçekte kaç kilometredir diye sorulduğu zaman bizden istenen ne arkadaşlar? Gerçek uzunluk, yani gerçek uzunluk kaç kilometredir diye bizden istenmekte. Hemen ne yapacağız? Gerçek uzunluğunun formülüne bakacağız. Gerçek uzunluk eşittir. Şöyle arkadaşlar üzerine kapattığımız zaman ne yazmıştık? Yan yana bulunan harita uzunluğu ve ölçeğin paydasını birbiriyle çarparız arkadaşlar. Dolayısıyla bizim için gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası ise gerçek uzunluk isteniyorsa harita uzunluğu kaç arkadaşlar burada? 5 santim. Yani 5 santim çarpı ölçeğin paydası kaç? 300 bin. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar ne yapacağız? İşlemimizi çok uzatmayacağız. Bizden sonucu kilometre olarak istediği için biz santimetre olan bir terimi kilometre çevirerek işlemimizi kolaylaştırabiliriz. Dolayısıyla biz şu 300 binden 5 sıfır sildiğimiz zaman zaten otomatik olarak bu kilometreye çevrilmiş olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla 5 çarpı 3 eşittir kaç arkadaşlar? 5 santimetre çarpı 3 kilometre. O da eşittir bizim için 15 kilometre olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman bir diğer sorumuzda gerçekte 100 kilometre olan iki il arası karayolu uzunluğu 1 bölü 2 milyon olarak çizilmiştir ve bu haritanın bizden harita uzunluğunu istemekte. Yani şu iki il arasındaki harita uzunluğunu bizden istemekte. Peki harita uzunluğunun formülü neydi arkadaşlar? Bunu hatırlamamız gerekiyor. Yani harita uzunluğu eşittir üst üste bulunan gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Yani arkadaşlar diyeceğiz ki harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Dolayısıyla biz şunu şuraya ekleyecek olursak harita uzunluğu neydi? Gerçek uzunluk kaç kilometre? 100 kilometre olarak karşımıza çıkmakta. Bölü ölçek paydasını arkadaşlar 2 milyon.
Dolayısıyla arkadaşlar harita uzunluğuna devam ediyoruz. Biz uzun uzadıya bunu çözmek yerine sonuç itibariyle bizden santimetre istediği için şu kilometreyi santimetreye çevirelim. 100 kilometre eşittir ne arkadaşlar? Kilometreden santimetreye gelmek için ne yapıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 0 ekliyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 sıfırımızı ekledik. Peki ölçeğin paydası kaçtı? 2 milyon. Şimdi bunlar zaten bizim için santimetre olduğu için hiçbir sıkıntı olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar sadeleştirme işlemimizi yapacak olursak sıfırları sadeleştireceğiz. Yani arkadaşlar 10 bölü 5 eşittir. Ne olur bizim için? Şurada 5 santimetre olarak karşımıza çıkacaktır. Bir diğer örneğimize bakacak olursak bize gerçek uzunluğu 600 kilometre vermiş. Harita uzunluğunu 20 santimetre vermiş ve bizden ne istiyor arkadaşlar? Ölçeği bizden istemekte. Peki ölçek bulabilmemiz için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Ölçek paydasını bulmamız gerekiyor. Peki ölçek paydasını nasıl buluyorduk? Ölçek paydasının üzerini kapatıp gerçek uzunluk bölü harita uzunluğu olarak formül karşımıza çıkmaktaydı. Bu formülleri unutmuyoruz. Ve gerçek uzunluk eşittir. Ölçek paydası eşittir. 600 kilometre bölü 20 santimetre arkadaşlar. Biz şunu devam ettirecek olursak, şimdi bunu santimetreye çevirip daha sonra sadeleştirme işlemlerimizi yapabiliriz. Ama diyoruz ki her şeyden önemli zamanla uğraştığımız için bizlerin kısa yoldan çözmemiz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar şu sıfırları sadeleştirdiğimiz zaman 60 bölü 20 ne olarak karşımıza çıkar? 30 olarak karşımıza çıkar. Bu ne bizim için? Kilometre. Ancak ölçek paydası hiçbir zaman bizim için kilometre olmaz. Dolayısıyla kilometre ne yapacağız? Santimetreye çevireceğiz. Daha önce söylediğim gibi kilometreyi santimetre çevirmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 sıfır ekliyoruz. Yani 30 yanına kaç sıfır ekleyeceğiz? 5 sıfır ekleyeceğiz. Burada santimetre oldu. Ama bu ne bizim için? Bu bizim için ölçek paydası. Adam bizden ne istiyor arkadaşlar? Soruyu soralım. Soruyu soran adam bizden ne istiyor? Ölçek istiyor. Ölçek ne arkadaşlar? Bulduğumuz ölçek paydasının payına 1 ekleyeceğiz. Yani arkadaşlar 1 bölü olarak karşımıza çıkmakta diyeceğiz. Hatta buraya arkadaşlar düzeltecek olursak yanına 6 sıfırımızı ekleyeceğiz.
Karşımıza şu tür sorular çıkmakta. Bu formülü uygulayarak bütün soruları çözebiliriz. Biz bu soruları tekrarlayacak olursak 1 bölü 300 bin ölçekli bir haritada 5 santimetrelik olan uzaklık gerçekte kaç kilometredir diye sorulduğu zaman gerçek uzunluk neydi arkadaşlar? Hemen formülden hatırlıyoruz. Harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydasıydı. Dolayısıyla harita uzunluğumuz kaç santimetre? 5 santimetre olarak bize verilmiştir. Peki bize ölçeğin paydasını arkadaşlar 300 bin olarak biz karşımıza çıkmakta. Bunları karşılıklı olarak çarptığımız zaman 5 çarpı 3 kilometre ne yaptı? 15 kilometre olarak karşımıza çıktı. Peki bir başka örneğimize bakacak olursak gerçekte 100 kilometre olan iki il arası karayolu uzunluğu 1 bölü 2 milyon ölçekli bir haritada kaç santimetre? Yani benden harita uzunluğunu istiyor. Dolayısıyla bana ne vermiş? Gerçek uzunluğu biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Ölçek paydasını biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Dolayısıyla bizim için sorunun çözümü çok basit olacaktır. Yani harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Gerçek uzunluk 100 kilometre, ölçeğin paydası 2 milyon. Biz arkadaşlar ne yaptık? Hemen kilometreyi santimetre çeviriyoruz. Çünkü sonucu bizden santimetre istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada biz 100'ün yanına 5 sıfırımızı ekledik ve bölü 2 milyon sadeleştirme işlemlerimizi yaptıktan sonra sonuç olarak bize 5 santim olarak karşımıza çıkmakta. Son örneğimize baktığımız zaman gerçek uzunluğu 600 kilometre. Harita uzunluğu 20 santimetre. Bizden istenilen ne? Ölçek arkadaşlar. Ölçeğin formülü neydi? Hemen formülden hatırlayacağımız üzere ölçek paydası eşittir gerçek uzunluk bölü harita uzunluğu. Peki arkadaşlar, gerçek uzunluk kaç? 600 kilometre. Harita uzunluğu kaç? 20 santimetre. Dedik ki arkadaşlar size böldükten sonra sıfırlarımızı yazabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla 600 bölü 20 eşittir 30 ama kilometre arkadaşlar. Ölçek paydası hiçbir zaman kilometre olarak karşımıza çıkmayacaktır. Dolayısıyla bunu santimetre çevireceğiz. Ve santimetreye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar karşımıza 3 milyon olarak çıkmakta. Bu bizim için ne? Ölçek paydası. Ancak bize sorudan ölçek istenmekte. Dolayısıyla ölçek neydi? Ölçek paydasının payına 1 eklediğimiz zaman zaten ölçek olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla bizim için cevabımız ne olacak? 1 bölü 300, 3 milyon olarak karşımıza çıkmakta. Harita uzunluk hesaplamalarını şu formülü uygulayarak bütün soruları bulabiliriz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.